csgocasescom'a göz atın. Referans kodunu kullan ve ücretsiz 30 Türk Lirası kazan.
İkinci turda bir şey dedi. Smoke tek elle mi atıyorsun diyor. Onu nasıl bir anlamadım onu.
O ben tek elimle atıyorum.
Tekerle mi seçiyorsun diyor yani. Teker teker
Ha, teker teker. Tekeri kaydırarak.
Bunu nasıl toplu seçiyor ki başka?
He?
Bunu farklı nasıl seçebiliyorlar ki?
Dörde çok basarak.
<laughs> Nerede çok basarak.
Tek tek tıklıyor ya ona diyor ya. Alt tünel rush mı? Hadi.
Ya tekerle şimdi kaydırınca silah milak geliyor çok sağ dar.
Sen tekerle demişsin ha.
Aa nasıl ölmüyorsun ya?
Ha teker. Tekel değil.
Ben el anladım ama.
Ha yok yok. Mouse'un tekeri.
Helal.
Flash.
Short box var bir tane. Helal lan.
Oy, ne olmuş lan ona?
Karbon mu gitti o?
Birini vurduydum da diğerinin nasıl karbon gittiğini bilmiyorum yine.
Atamadın dog. Ananı sikeyim. Amal.
Oo, havada vurdum lan.
<laughs> Bak sövecek şimdi, izle.
Nerede oğlum adamlar ya?
B var.
B'se geliyor.
Bomba midde mi?
Under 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 under.
Under nere kanka?
Under'sa dönüyorlar.
Yanlış bunu duydum. Zıplama duydum bir tane de.
Yok hocam be. Bizi mi sikiyor?
Ama monitörde kör olursun bak, bir flash atarlar hayatın şaşar. Monitörde durma. Şöyle
Bir de düşünüyor ya hayvanı.
Yastığına kafasına vursam ama monitörde şu an ya. Monitör oğlum pahalı lan bu.
Adamın gözüne ışık geliyor diye bunu düşünüyor, adamın kafasına yastık vurayım diyor.
<laughs>
Bu nasıl bir seviye atlayış ya?
Severim de döverim de mantığı. Ama klavyede bak o tuş olmaz. Numlock sıfıra basma.
Bu tuşa basabilecek kadar büyükse odayı terk et.
Tuştan büyük ama tuşa basacak gücü yok. Siktir git. Ben bunu kovacağım bir saniye. Ölü taklidi mi yapıyor?
Ama
Ben bunu nasıl alacağım? Yastığı kafana sokayım mı? Buna daha mantıklı bir şey yok mu ya? Ha buldum. Ölüyorum da ya. Lan ben bak karton kutuyla seni evine uğurluyor.
Örümcekle konuşarak anlaşıyor ya.
Arka bir.
Lan oğlum.
O da orada.
Amına.
Helal be.
Dırt dırt. Aa şey City'de.
B'ye git.
City'de City'de.
Kafa karıştırma.
Ben B'ye gidiyorum. Ben B'ye gidiyorum. Sen tamam.
Al o zaman bombayı. Al bombayı.
Ne anladık amına. O zaman bak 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 flex'i kes.
Aynen.
Bu buradan gelecek ama. Ama short'tan gideceğim. Sonra öleceğim.
Geri B, midden B, midden B.
He he he. İyi göt oldu.
Akıl oyunu.
Ananı sikeyim.
B'de çalışmıyormuş o kadar, B'de beklemiş.
Flashlayacağım kanka, bekle.
Yok bir şey yok, gir.
Gel benimle.
Öldüremedim amına koyayım ya.
Yok bir şey yok, gir.
Üste.
Gir gir.
Öldüm.
Sikerler.
Tünel var, tünel var. İbo tünel var.
Yaktım. Yakamadım. Smoke.
Oto mu lan
Yaktım.
Ya orospu çocuğu.
Aa! Oy ha. Ananı
What happened bro? How are you diyorum, yes diyor, amına koydu. Yes.
You are monkey
I'm not you. You are monkey boy. He's. Fik fik. Fanfini finfon. Jomoloko. Mokoko. Hakuna Matata.
Bildiği bütün tuşlara basıyor.
Başka bas. Yes yes amına koydum seni.
Dayı ben senden bir şey özledim ya. Oy. Özlediğim kadar hala duruyor.
Ah lan.
Gel. At. Atma. Dur bir dur dur. Top oynuyoruz şurada. Devam.
Lan?
Ne?
Alt tünel, alt tünel.
Ne olmuş?
Kim ölmüş?
Dur. Korkasım geldi. Korkasım geldi, kaçma.
Amına koydum onun diye.
Amına koydum.
3 kişi bana s**ıyor.
Doglov rahmeti.
Ha siktir bok.
Tabanca mı attım ben ya?
Oo.
Ha bu da güzelmiş.
O biraz şey oldu. Ne? Görmediniz.
Gördüm ben.
Yok.
Haksın sen.
Hayır görmedim.
İzliyordum seni.
Niye? O zaman boyamız ortaya çıktığına göre.
Ya bak. Bir döner.
Bundan bir tane daha alıyor musun bunu?
Döner.
Benden de desen.
Ya, alamadın sen bana döner.
Yok.
Anlaşmanın altındaki küçük yazıları okuyaydın o zaman.
Bu ne?
Adam sana AWP attı amına.
Thank you orospu.
Hocam biraz sinirlenmiş gibisin. Papatya çayı lazım sana.
Bunlar bir yere toplu rushlarlar ha. Diyeyim ben. Be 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 be.
Sevdim. Ayakta kal. Helal. Helal.
3 aldım hocam. Bir daha var. <laughs> Biri de mid, biri de mid. Helal.
Bayıldı.
<laughs>
B, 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 B.
Site'da. He ram şey. Hocam tarama dur ne yapıyorsun?
Ya hocam ya. Oo. Kilimi çaldın hocam.
Oğlum.
O zaman sana bir kere gel.
<laughs>
Gel gel bir kere.
Kill çalma bahanen çok güzel ama sen tarıyorsun.
Zeus atayım. Dur dur.
Öleceksin yani.
Dur Zeus atayım dur.
Lan 20 canını bırakıyor, atma şunu.
Hocam atayım dur. Gel gel.
Gel gel. <laughs> Gel sikeyim bir kere.
Dur. Dur dur İso. İso.
Go.